Vallahi ağzına sağlık, ellerine sağlık.
Tekrar merhabalar. Merhabalar tekrar.
Of of.
Merhabalar.
Battaniyemizin bak bir bu tarafa bak, kalk bir.
Ben minyon tipli bir kızım ama küçük bir kızım zaten.
Bak bir kalk, görüyor musun? Bak şuraya bak. Evet. Şimdi oturabiliriz. Ben öyle ara sıra seni kaldırıp oturtturacağım. Sen rahat ol.
Sadece çok sevdiğim şarkının ismini albümün üstüne koymak istemem. Yazdırma. Bence uykusuz geceleriyle, bebek geceleri uyumuyor çünkü. Provalarda da çok yorgun. Ona rağmen e, ve bir, bir çocuğu daha var. Var. İnşallah yolu da açık olur.
Siz de bizim için öylesiniz.
Mısınız arkadaşlar? Takımından Elif oluyor. Tebrik ediyoruz Elif'ciğim.
Oley! Saadet, senin güzelliğin için bir
Boş ver geçiyor bir ömür, gerek yok uzatmanın da. Buruk bir şarkısın kulaklarımda. Hayat inan bıktım, geçilmiyor tuzaklarından. Yalan söyleme gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak. Gözlerime bak. Gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak. Bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak. Bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak. Bu kez gözlerime bak.